It's like a loop machine.
Bu hafta Wildcats'in oyuncusu Jet'i ile ünlü Ertuğrul Koç, namı diğer Kedi <laughs> yanımızda.
<laughs>
Hoş geldin Ertuğrul. Nasılsın? Ne var ne yok?
Eyvallah abi, hoş buldum. İyiyim sağ olasın. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle seni bir tanıyalım. Ertuğrul Koç kimdir? Kedi.
Ha, ben Ertuğrul TheCady Koç. İşte tek işim Melih'in de dediği gibi e-spor şu an. Hani küçüklüğümden beri bilgisayarla uğraşıp oyun oynuyorum ve bunu işim olarak görüyorum. Çünkü bundan yavaş yavaş para kazanmaya başlıyor herkes. <clears throat> Ondan sonra 21 yaşındayım. İstanbul Wildcats oyuncusuyum. Yani kaptanıyım. Jet oyuncusuyum.
Evet.
Öyle yani hayatımdaki şeyler, beni oyuncuların tanımak istediği şeyler bunlar. Normal hayatımda ayrıyeten üniversite mezunuyum otomasyon bölümünden. Bu kadar.
Peki oranın tabiri caizse patlaması, yani kadronun dağılması nasıl gerçekleşti? Kadro niye dağıldı daha doğrusu?
Abi hem menajer hem artık hani benim bir şeyler yapamamam, kendim de sinirlenmem artık bazı şeylere. Çünkü hani bu sadece şeydi, biz oynuyorduk ama zaman kısıtlı olduğu için çalıştıklarından dolayı bir şeyler öğrenemiyorduk abi, anladın mı? Sürekli bizi bir geriye atıyordu bu durum. Çünkü mesela ben diyorum ki Ebis bunu öğrenmen lazım sana abi diyorum. Öğrenirim deyip geçiştirmek ne olmuyor. Cidden öğrenmesi gerekiyor. Hani bir Kijo'yu bazen Kijo gibi kullanmak çok önemli o site tutarken vesaire. Hani en sonunda menajerde de olmuyor.
Evet.
Kaç kere denediler. Ben hatta son bir kere daha dedim. Ben Şahbaz abiyle veya Umut abiyle birisiyle daha oynamak istiyorum. Bir kadroda Şahbaz abimle bizimle kaldı hatta. Sonrasında bir şey oldu yine olmadı. Direkt işte Masters'dan çıkan oyuncuları alalım. Eto seni de artı bir olarak alalım. Veya ne bileyim böyle yapalım sen artı bir olarak ol. Ben hep YTS'te kaldım yani.
Evet, ondan sonra Ebisser'in gitmesiyle birlikte senin yanına katılan oyuncular oldu. Orada nasıl bir kadro vardı?
Evet abi.
Onlar kimlerdi? Brave vardı galiba o kadroda.
Brave aynen Brave Surprise Shine Brave Surprise Shine Extreme bendim. Kadro güzeldi abi ama hani şey kendimizi onda da geliştiremeyeceğimiz bir kadroydu. Nasıl desem oyunumuz belirliydi, anladın mı? Fake falan pek atamıyorduk, beceremiyorduk ama hani eğim olarak cidden benle Eren koşunca mesela 3 kişi rahat o site'da duramıyor. Çok rahat vurabiliyorduk. Çünkü dümdüz giriyorduk abi Eren'le biz ikimiz. Futbolisti falan zaten Icebox'ta neler yaptığımızı biliyorsun. Normalde diğer maçta filan da yenecektik abi de işte bizim elektrikler filan gitti, bir şeyler oldu.
Evet, hatırlıyorum.
Ben çok iddialı konuşmuştum, demiştim şampiyon filan oldu.
<laughs> Aynen hatırlıyorum.
Ama anla ki abi olmadı ama
Brave şikayet etmeye başlamış. Prag'larda senin ciddi olmadığını düşünmeye başlamış.
ya abi işte preklerde ciddi değilim, preklerde ciddi değilim diye bir şeyler filan dedi. Ben kabul etmedim. Ben dedim preklerde de ciddiyim böyle. Abi gidiyorum jet 3-4 vuruyorum. Niye 5.yi vuruyorsun diye, anladın mı? Ama gaza geliyorum.
<laughs> Bahane üretmeye başladı yani bayağı.
<laughs> Ya herhalde çıkmak istedi. Abi Allah yolunu açık etti kardeşim bu arada. Blade'e takılıyor filan Power'a. Ya Power'a yakında atar onu. Neyse. <laughs> Öyle dedi baba.
<laughs> Bu arada siz bu ekiple anladığım kadarıyla Zula'da tanışıyorsunuz değil mi? Bu yani bu
Aynen. Brave'le evet Brave'le öyle de Power'la o yıllardır arkadaşız.
diğer şeyler Asıl sizin Wildcats'ın kadrosunda olan Shine Eisen'ler, onlar nasıl dahil oluyor oraya?
Power'ı Onlarla işte Zula'dan abi, onlar da dörtlüler. Yine tek ben artı bir olarak, anladın mı? Brave, China, Surprise, Extreme aynen.
He, onlar dört kişi birlikte takılıyor. Anladım.
Bunlar kulüp arıyor. Bana yazdı Eto böyle böyle hani bize kulüp lazım. Hani deneyelim dedim ben de. Deneyelim hep birlikte dedim. Girdik denedik abi, güzeldi gidiyorduk. Abi ben bir uyandım.
Yani evet.
Ben sabah bir uyandım takım yok. Tweet attım.
<laughs> Sen bu arada bu geyik değil, bayağı bilmiyorsun değil mi?
Takım yok olmuş diye.
Hiçbir şey bilmiyorsun, farkında değilsin.
Valla bilmem yok, ben uyuyorum böyle, tamam bildiğin uyuyorum. Bir kalktım. Vay, Extreme tweet atmış, öbürü tweet atmış, diğeri lan bir durun haberim olsun. Ben yazdım abi, uyandım takım yok.
<laughs> Hiç sana haber vermediler. Yani orada bir şey söylemediler.
Yok. Ya var abi yine haberim var, dağılabiliriz eh me filan ama aynen.
Çat bir anda tek aldım. Yani sen ihtimal olarak görüyorsun yani. Dağılabiliriz diye.
Aynen. Ben bir baktım takım yok sonra.
Orada sence problem neydi? Sizin VCT'de istediğiniz başarıya ulaşamamanızın sebebini sen ne görüyorsun kişisel olarak?
Abi işte yeni takım kurulmuş o sırada ve hani sıfır iletişim filandı yani. 13-10 yenilmişiz biz Ascent'i. Biz cidden bu maçı kazanabilirdik. Mesela ben 26 vurmuşum. Sociable 25 atmış, tamam mı abi? 25 atmış ama hani o adamın vurduğu bir 25 vardı abi.
Evet.
Bir de benim vurduğum 26 vardı. Mesela o takımına bazı yerlerde aşırı derecede fazla katkı vererek aldı o killleri. Ben arada hani exitte falan kalabildim. Çünkü hani takım olarak da o iletişimi kuramamıştık. Dediğim gibi Yato vardı o sırada bizde. Yato Sova'yla abi midde falan oynuyordu. Drone'la bazen adam işaretleyemiyor. Sinirleniyorum ben. Yato bir de IGL'di o sıra. Dedim bu böyle olmaz abi.
Hmm. Şu an kim veriyor taktik?
The Nightçi o da veremiyor garibim.
<laughs> IGL problemleriniz var yani şu anda anladığım kadarıyla.
<laughs> Yo yo yo. The Nightçi iyi abi. Konuşuyor böyle. Aslında
Öyle çekindiğin, yani rakip olmayı sevmediğin diyelim daha doğrusu. Onlara rakip olmayı sevmediğin bir takım var mı Türkiye'de?
abi ben bir şey diyeyim mi? Oksijen vesaire falan bunlarla maç atıyoruz ya. O ilk böyle top 3 takımlar vesaire dediğiniz takımlar.
Evet.
Onlara ben daha rahat AWP vesaire falan oynayabiliyorum. Ben asıl korktum mesela Zero Zone'a bir yenilgimiz vardı, hatırlıyor musun abi bizim?
Hangi hangisi onu hatırlayamadım.
Ivy şeyle Breyler'le olan takımımızda. Zero Zone'a kaybetmiştik mesela. Benim çekindiğim oyuncular asıl o tür oyunculardan oluyor abi.
Hı hı.
Bak ben diyorum ki hani iyi olan maçları yemin ediyorum çok top frag oynarım. Ama hani küçük olan maçlarda ben çok çekiniyorum. Bilmiyorum böyle adamlar bana iki tek atıyor, mental patlıyor. Mesela Oksijenle maçımız var. Toronto karşımda diyorum gel zıplayarak vurayım seni, <laughs> anladın mı?
<laughs>
<laughs> Uçarak vuruyorum abi Toronto'yu. Ama karşımda Fred var mesela. Yani tanımıyorum sonuçta Fred'i. Şimdi hani iyi oynuyor tabii. Fred de çok iyi oyuncu artık. Hani karşımda Fred var. Adama korkarak pik atıyorum, ölüyor.
Yani bu biraz şey gibi mi böyle hani
Öyle düşün.
Underdog derler ya, hani maçı kazanma ihtimali yok gibi düşünürler ama o adamlara karşı böyle bir rahatlığını kaybediyorsun demek ki.
Evet, evet olabilir. Hı hı. Evet abi.
Biraz da şeyden kaynaklı galiba. Ne yapacağını tahmin edemiyorsun. Yani
Belki de ondan da olabilir aynen abi. Hani bir tık böyle zor oluyor.
onunla alakalı da olabilir.
O yüzden adamlar bana bir bak vuruyor abi. Diyorum Eto Allah'a emanetsin.
İyi. Peki genel olarak izledim maçları.
Şu an
İşte BBL vardı, Oksijen vardı, Futbolist vardı.
Hı hı.
Bizim ülkemizdeki takımların oradaki performansı hakkında ne söylersin? O kadar büyük bir turnuvada
Abi Batu'nun performansı zaten Batu'nun performansına gelecek olursam üf kardeşim Batu aşırı iyi oynadı.
yok etti.
Evet çok iyiydi abi Batu inanılmaz bir şeydi. Çok iyi oynadı. Zizou'ya gelirsek Zizou inanılmaz zeki oynadı bence. Guild'e karşı maçlarında vesaire filan. Bence Zizou da çok büyük oyuncu. İyi yerlere gelir kardeşimsin. Abi ben şey işte pek Türko biraz daha şey gibi oynasaydı kendisi gibi oynasaydı bence çok fena şey olurdu ya. Hani bence Liquid'den de birkaç el alırdık. Ne diyorsun?
Vallahi ama Liquid de orada bootcamp'in ekmeğini iyi yedi.
Abi Liquid evet.
Bayağı iyi oynadılar. Bayağı düelist de almadılar şeyde Heaven'da. Çok değişik kompları da çok değişikti. Oyun da çok farklıydı. Yani orada ayak uyduramamaları çok anormal değil bence. Blaze bildiğin gibi hani tabiri caizse All-Star bir kadro kurdu.
Bu arada <laughs>
Ne düşünüyorsun bu kadro hakkında? Bir de BBL'in şu anki güncel kadrosu da tabii ki orada da değişiklikler var. Ne dersin Blaze'e? Blaze sence Türkiye'yi domine edebilecek bir kadro oluşturdu mu?
Yok abi.
Olmaz mı diyorsun?
Aa,
Şey düşüncesinde misin? Starlar bir araya gelirse hani rol adamı kalmaz.
ne abi? Yok abi Meli her zamanki gibi patlayacak abi. Meli patlar.
Allah Allah.
Valla.
Olmaz diyorsun yani bayağı.
Olmaz abi. Bir şampiyonluk maçı oynar Meli sonra patlar abi.
Niye öyle düşünüyorsun peki? Bunun altında yatan şey ne senin fikrin?
Abi klasik Meli ondan. Meli yabancı takıma attı kendisine.
<laughs>
Bak yabancı takıma attı sonra geldi tekrar Türk takımına. Yanlış. Gidecekti orada takılacaktı abi.
Avrupa'da kalması gerektiğini düşünüyorsun yani.
Ya Meli takımı patlatacak abi ben sana diyeyim. Hı hı.
BBL'e ne dersin?
Bizim
Orada bir Muş transferi var.
abi BBL'e ne derim? Muj bence yetenekli bir oyuncu ama satmaya meyilli. Biliyorum.
Kazandırdığı kadar kaybettirebilir diyorsun yani.
Ha, satmaya meyilli abi. Otur site'den biliyorum ben. İşte Muj olarak bence Muj olarak iyi yapmışlar. Muj bile bütün hero'ları oynayabiliyor abi. Jet oynuyor, Sky oynuyor, Sova oynuyor. Çocuk her karakteri yemin ediyorum çok fazla çalışıyor ve oyunu hani iyi de oynuyor ama güzel satıyor.
Güzel.
Evet, güzel satıyor abi.
<laughs>
Başka olarak hani BBL'de kim geldi? Aslan'ın Jet'e geçmesi inanılmaz iyi. Dünyanın en iyi oyuncusu Aslan kardeşim. Boyun eğiyorum.
Aslan'ı seviyorsun.
Boyun eğiyorum. Abi iyi oyuncu.
Böyle bir biat et muhabbeti var ya.
Biat ediyorum. Büyük oyuncu abi. Büyük oyuncu. Aslan abim. Ama işte başka kim var onlarda? Keriman. Keriman'ı pek bilmiyorum abi. Hiç oyununu görmedim, tanımadım.
Gitmiş. Bu arada Digital Athletics kuruldu yakın zamanda biliyorsun.
Hı hı.
Mini'nin de oraya katılmasıyla birlikte Kuzur oraya katıldı. Eski Fenerbahçe kadrosundan 3 tane oyuncu var. Artı Kuzur, artı Mini. Oraya ne dersin?
Abi
Blaze'i uygun görmedin ama orası nasıl sence? Başarıya.
şampiyon olacaklarını sanmıyorum. Ama zorlarlar abi. İlk 4, ilk 5. Öyle takılırız. İlk 6, ilk 7 böyle iyi bir kadro. Mini'nin girmesini çok sevdim. Mini benim oyunda en fazla beğendiğim aim bu arada. Mini'nin aim'i benim için böyle çok üst düzeydi. Oyunda en fazla beğendiğim aim'di. Şimdi Aslan oldu tabii Mini. Kusura bakma kardeşim, Aslan biat ediyor.
Aslan bir yer.
Neyse. Neyse abi işte Mini şimdi güzel bakalım takımı Mini kurmuş sanırım. Benim düşüncem öyle oluyor.
Emin değilim. Yani o kısmını bilmiyorum.
Ya da Maiko ile, aynen Maiko ile birlikte kurmuş olabilirler. Mini'yi de çok beğeniyorum. Takım olarak kim? Çaçan, Maiko, Kuzur. Abi Kuzur'un bence şeyde BBL'e karşı çok hype aldığını düşünüyorum. Benim düşüncem.
O maçlarda çok iyi oynadı. Evet, BBL maçlarında.
Aynen. Bence ben çok hype aldığını düşünüyorum o şeylerde. Kuzur bence hep öyle iyi oynayabilirse ilk 7, ilk 6 falan olabilir. Çünkü ben Tolga'nın beta zamandaki Jet oynayışını çok seviyordum. Tolga kendi kendini bitirdi kardeşim. Kardeşimsin Tolga.
Bacix bu arada arkadaşlar. İsmini bilmeyenler için.
Hı hı. Bacik. İşte abi neyse bunlar oynar şimdi. Kime yenilirler? Bakayım kim yener? Mesela BBL yine bizi kuzurları yener, bizi yener. Ama futbolisti mesela DA bence yenemez. Ondan sonra DA BBL'i yenemez. DA örnek veriyorum. Hangi takımı yenemez? Blaze'i yenemez abi. Çünkü daha hani onlara baş kaldırabilecek bir kadro değil. Ne DA ne şu an hani TR'de birkaç tane daha takım.
Anladım.
Bilmiyorum. Rare mesela sürpriz bir isimdi.
Evet.
Rare mesela Kiwi güzel bir jet oyuncusu ama adam elinden ne yaparsa yapsın yenemiyorlar yani, anladın mı abi? Machineris falan hepsi iyi oyuncu ama olmuyor. Bir şeyler eksik. O eksikleri nasıl kapatacağız bilsem zaten benim ne işim var.
Evet, o eksikliği <laughs> arkadaşlar 3. bölümde Kedi sağ olsun bize böyle güzel yorumlarıyla katıldı. Çok açık bir şekilde her şeyi çok net.
Eyvallah abi.
Zaten ben yayın öncesinde her katılan kişiye şöyle bir soru soruyorum. Konuşmak istemediğim bir şey var mı diyorum. Kedi direkt şöyle dedi. Abi her şeyi konuşabilirsin. İstediğin her şeyi sor dedi. Hiçbir sıkıntı yok dedi. Çekinmeden cevap veririm dedi. Çok böyle dobra cevapları oldu Kedi'nin sağ olsun. Güzel bir program oldu bence. Keyifliydi. Pro Talks'un 3. bölümüne geldiğiniz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ertuğrul'a daveti kabul ettiği için teşekkür ediyoruz.
It's like a loop machine.